Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size vücudunuzla ilgili ilginç ilginç rakamlar vereceğim. Gerçekten vücudunuza şaşıracak ve hayran kalacaksınız. İnsan yaşlandıkça hem yüksek perdeden sesleri duyma yetisini hem de tat alma yetisini gittikçe yitirmektedir. Lezzetli bir ananasa benziyor. İnsan kulağı ah, oh, eh, i ve u gibi sesleri diğer seslerden çok daha net olarak algılar. İnsan gözü aslında öylesine keskindir ki gözünde sorun olmayan biri aysız bir gecede yüksek bir tepede duruyor olsa tam 75 kilometre ötede yakılan bir kibritin ateşini görebilirdi. Normal bir insanın görüş açısı 180 derecedir. GoPro'dan fazla. İnsan bedenindeki en sağlam kemik olan uyluk kemiğinin içi boştur. Ancak santimetre kare başına hesap yapılırsa çelikten bile daha dayanıklıdır. Dünyadaki en yaygın kan grubu sıfırdır. AB grubu kansa en az rastlanan gruptur. AH adındaki bir grup kanaysa şu ana dek dünyada yalnızca 3 kişide rastlanmıştır ve bu grubun kökeni bilinmemektedir. Kimyasal açıdan insan kanına en yakın sıvı deniz suyudur. Normal bir insan dakikada 12-18 kez nefes alır. Kim sayacak videodan sonra? İnsan bedenindeki tüm kan damarları uç uça eklenebilse dünyanın çevresini saracak bir uzunluğa ulaşırdı. Bir insan midesi, dalağı, karaciğerinin %75'i, bağırsaklarının %80'i, bir böbreği, bir akciğeri alınsa bile yaşamaya devam edebilir. Yapılan araştırmalar en küçük bir sesin bile insanın göz bebeklerini büyüttüğünü ortaya koymuştur. Bu nedenle elindeki ince bir işte yoğun olarak ilgilenen birisi en küçük bir gürültüden bile çok rahatsız olur. Çünkü göz bebeği büyümekte ve elindekini net olarak görememektedir. Kolayca yanması hariç insan saçını yok etmek neredeyse olanaksızdır. Hava koşulları, su, rüzgar ve benzeri yıpratıcılar saça etki etmediği gibi birçok asit ve kimyasal aşındırıcılar da saça zarar veremez. Bu nedenle saçlar lavaboları tıkayan başlıca nedendir. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi? Aşağıya yazarsınız. Umarım videomu beğenirsiniz ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.